Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. E A F C yirmi dörtte Onur'la son maç mı? Ölüm kalım maçı.
Devam mı, tamam mı?
Evet, devam mı tamam mı diyoruz. Ben bana bir puan da yetiyor. Onun için beraberliği oynayabilirim. Ama ben biz Galatasaray ruhu olduğu için biz saldır saldır yapacağız ya.
Hemen bir taktik yapacağız hemen.
Sen yap kardeş taktiğini, benim taktik hazır.
Tabii. Tabii abi.
Cem kardeşimiz de burada galiba, değil mi bugün?
Evet, tekrardan yeniden izleyici olarak sizlerleyiz.
Evet, bakalım final maçımı. Benim puanım yediye ulaştı. sekiz olan kazanıyordu. Bir sonraki karşılaşma o dörtte
Onur'un kaç?
yirmi dört.
kaldı.
Hmm.
dört puan da Onur.
İnşallah Onur yener de böyle bir çekişmeli olur. yedi yedi.
Ya inşallah yenmesin kardeş ya. Biz <laughs> bitirelim, kolaydan bitirelim yani. Kupayı biz alalım abi.
Bakacağız.
Kupayı biz alalım yani.
Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız.
Kupa bizim olsun.
Bir kadroyla çıkıyoruz bugün sahaya.
Vay. Hezimete mi uğrayacak yoksa?
Bakalım.
Yani hezimet de olabilir Onur.
Bakalım.
Öyle değiş, değişiklikler her zaman tutmayabilir.
Göreceğiz abi.
Söyleyeyim yani baştan.
Yes. Bakalım abi. Her zaman bir taktiğimiz var.
Tamam bakalım. Tamam kardeş. Kardeş. Rivals'te ilk galibiyetimi de almışım zaten. Çok zor ya. Çok zor rakipler geçiyor. Daha takım da yeni benim.
Evet.
Sen oynuyor musun Ultimate?
Oynuyorum, takımım var.
Hmm, benim de var.
Ultimate de oynayabilirsiniz galiba. Oynanıyor galiba.
Evet, oynan oynanabiliyor.
Karşılıklı oynuyor muyuz?
Evet.
Ha.
Kapıştırın güçlerinizi.
Ultimate zor ya. Ya ulan Allah'tan vuramadın. Tam adamın üstüne çıkacaktım, çıkamadım. İyi ilerliyoruz. Hop, çıkmadan tuttuk. Ne yapıyoruz ya? Mbappe, Mbappe. Bomboş, harika bir gol.
Aa, güzel girdi.
Asensio.
Onur dağılacak mı?
Dakika Bakalım. Maç daha bir. Ya bu niye geçti yine?
Evet, geçiyor. Bazen ya tuşumuzu önceden basmış oluyoruz, onu mu algılıyor, ne yapıyor? Bilemiyorum.
Eee, çarşı pazar karıştı orada.
Evet, orada gitti yani. Ne yapayım?
Tutacak kimse yok.
Çık üstüne.
Hocam bir el müdahalesi falan sanki.
Yok kardeş, o kadar da basit değil bu işler ya. Uy, nereden geçti top? Çık üstüne, olmadı be. Kapatamadık orayı be.
Onun adı Vinicius Junior.
Açtık. Çok açtık orayı.
Offside.
Uy.
Meditasyon.
<chuckles> Şaka şaka. Sesi kesildi bir adamın.
Getirin.
Yok kesilmedi ya.
Kolumu kolumu getirin diyor.
Offside olsa o kadar sevindirmesine bile izin vermez hakem. Ya Neymar, Neymar, Neymar.
Ya adam arıyorum, bulamıyorum. Pas atacak, sonra kaptırıyoruz ya.
Haydi.
Çarşı pazar gene karıştı. Rodrigo. Bastık aldık.
Ya bu kadar, bu kadar basit.
Neymar harika döndü.
Kendiniz mi alıyorsunuz, otomatik alıyor mu basınca?
Kendimizi alıyoruz canım. Ne otomatik.
Otomatik yok artık, o eskiden de.
Ne otomatiği.
Değil mi?
O yüzden adamlar bu kadar rahat kaçıyor.
Mbappe. Ah, lan Mbappe ile.
Mbappe. Evet.
Arkaya. Kes içeri.
Dönüp dolaşıp
Hoca.
benim dedim.
Hoca.
Arkadaş.
E işte bu. Yine açıyı buldu.
Bravo.
Hı.
Orada yıkamadım beni. Kanattan iyi geldim.
Ben de.
Açıyı da çok iyi buldum. At şu Tomix.
Hemen karşılık geliyor mu Onur?
Bakacağız.
Ah, faul.
Oo. Ne? Ha dedim faul vermedi mi bu?
Verdi.
Yok.
Ya işte çok geç veriyor ya.
Ya buna dedim, buna dedim hocam hocam hocam.
Keşke vermeseydi.
Yani. Ne faul ya? Ben ne yaptım? Adama daha dokunmadım ya.
Kaçırdık gene. Of! Aman Allah'ım, aman Allah'ım, şutu gördün mü kardeş?
Ana. Hmm.
Şutu gördüm, ayağın dışıyla vurdu. Ayağın dışıyla vurdu da dışa falso aldırdık ya.
Yalnız ben ona atmadım topu ama.
Bastık aldık gene.
Ne?
Ne yaptı?
Oy.
Ne yaptı o?
Bayağı değişik.
Şaka gibi bir top oynadılar orada.
Ne yapıyorsun lan? Oo. Lan ne oldu? Ayda!
Ya bu nasıl bir pozisyon arkadaş?
<laughs> Ulan aslında penaltı orada ya.
Şaka gibi ya. Penaltı yok abi, bıraktım ondan sonra top avantajlı zaten de.
Allah Allah.
Yani direğe çarpıyor, geliyor bir şeyler lan.
Değil mi?
Şuraya bak.
Asensio boş kale attı. <laughs> Hayatının en zor golüydü.
Yani.
Buradan döndürmek çok zor. Kaçanı gör dedik. Em alan bunu yapma be.
Ah lan.
Öbür ayağı ö, öbür ayağı daha şey kuvvetli galiba.
Diyorum mu acaba?
Deli gibi basıyor çocuklar.
Ya nereye nereye? Aa, Allah çıldırmak üzereyim.
Allah bomboş kaldı. Aa, offside offside offside.
Ne?
Offside.
Ben ne dedim yani, bomboş kaldı arkadaş. Nasıl oluyor iş? Hoca faul. Verecek. Verecek verecek faul orada çünkü.
Hı.
Dış aldı be. Biraz da power shoot yapalım değil mi?
Artık Paris başka denemelere başladı.
Evet.
Golü bıraktı, denemelere başladı.
Kaçırdık.
Nasıl bir şey ya, ben anlamadım ki. Defans.
Defans bizim bugün tatile gitmiş. Bak.
Bak adamın üstüne gidiyorsun kanka.
Yalnız ben orada gitmiyorum işte. Sıkıntı orada. Pas atıyorum, adam o tarafa doğru yöneliyor.
Hmm.
Cem pingini bir kontrol et.
Evet.
Arkadaşım pingi mi düşük? <laughs>
Hmm.
Çok iyi. Ah. Faul verdi.
Onur, sende G T A var mıydı? beş.
Var abi.
Aa güzel. Bir ara G T A da yapalım.
Bakalım abi.
Of. Çok tehlikeli.
Aa,
Çok tehlikeli diyecektim.
o direk ne ya? O direk ne ya?
Çok güzel yerden döndü yani.
O direk ne ya?
Neymar.
O var ya o.
Neymar. Çarşı pazar karıştı Neymar. Ah be, son anda dokundun ha.
Ah be vallahi var ya o direk. Ne oldu?
Of.
Aa, ilk kere bitti.
İlk yarı bitti. Yani evet.
Ah be o direk ne ya? O direk ne ya?
Efsane bir şuttu. Olur öyle şeyler. Bizden de direklere çarpanlar oldu yani. Ama çok etkiliydi, güzeldi yani.
Geçeceğiz abi.
Hem de ayağının dışıyla yani. Normalde vurmuyor adam.
Tabii tebrik ederim, güzeldi yani.
Alacağım buraya mecbur. Tamam şimdilik. Neyse tam böyle olsun.
Oo, Navas yedekte.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım maç başlasın. İkinci yarı. Ulan ben oynuyorum zannettim ha. Beyazlar bendim değil mi?
Evet abi.
Çok iyi. Ah be, ah be.
Ama yani gerideki adamı atmak istedik. Nereye gitti?
Ben hemen geliyorum.
Ah, Neymar gene atıyordu, olmadı.
Tamam. Tamam tamam.
Git gel bakalım Cem Bey.
Oo,
Kale boş.
bu sefer olmadı.
Olaylar karıştı. O iş. İki vurmadık adama.
Ya abi orası değil ama ya. Yapma bunu ya.
Kötü geçti. Oo, kale başarılı. İkiyi yememem lazım bu aralar.
İki yersen rahatlık gider.
Çıkar mı? Çıkabilir sanki. Son anda.
Yok be abi.
Abi bak. <laughs> Ay ay. Offside.
Ah be, kendi sahamdayımdım sanki ya.
Çok iyi. Oo.
Hocam, hocam devam.
Oo.
Topa müdahale. Çok iyi. Lan nereye atıyorsun?
Neymar'dan.
Paslar ya.
Oğlum nasıl bir pas lan bu?
Oy. Adamı kaçırdık be. Adamı kaçırdık be.
At artık şunu, at artık şunu.
Adamı kaçırdık be.
At artık şunu, al topu geri gel. Al topu. Aha. Ne oldu lan?
Ne oldu? Gol oldu.
Gol oldu. Niye bir anda geçti? Golü de göstermedi.
E, geçiyor bazı. Bazen yapıyor. Ne oluyor ya? Bazen ping sorunları var anlaşılan ha.
Oyunun kendi bug'a mı giriyor? Mesela.
Of. Kaleci başarılı. Olmadı.
Hayda.
Ya. Böyle bir saçmalık yok ya.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Modric! Luka Modric! Küllerinden geri geldi Real Madrid. Haydi çocuklar, haydi.
Yıkıldı taraftar.
Haydi. Taraftar diyor ki biz buradayız diyor.
Aa güzel.
Hadi bakalım. Haydi çocuklar.
Modric ikinci yarı mı girdi?
Abi çekiyor.
Modric!
Abi takım hiç oynamıyor ya.
Luka Modric.
Modric yeni mi girdi?
Yo.
Neredeydi oğlum bu adam?
Küllerinden geri getirdi Real Madrid'i. Modric. Geri dönüyoruz, geri dönüyoruz.
Bu golü yememeliydin abi.
Abi şey hiç basan yok.
Geri dönüyoruz.
Baksana hepsi çekiliyor kenara. Anlamadım ki.
Geri dönüyoruz. Haydi çocuklar, haydi.
Yani çok saçma oynuyorlar yani.
Haydi inanıyoruz. İnançlıyız. Ya ama bak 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 bak. Bak bu adam buraya kadar gelmemesi lazım gençler. Güzel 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 güzel. Attın ileri.
Baksana nereye vuruyor. Allah Allah.
Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo koşuyor. Rodrigo içeri yol kat etti. Valverde, aman Allah'ım kaleci.
Onur sesin
Valverde.
Veremedi.
çıkmaya başladı. Hayırdır kardeş?
Ee abi?
He? Sesin çıkmaya başladı.
Geri dönüyoruz.
Hayırdır? Hadi bakalım.
Geri dönüyoruz.
Değil mi bakalım?
Geri dönüyoruz. Geri döndük. Tekrar tekrar geri döndük.
Hile mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki.
Yok.
Hileyi açtık abi.
Ya devam et be abi.
Yok ki gidemez bu.
De.
Giderdi be. Ah lan.
Gitmiyor, gitmiyor.
Ne oldu? Orada bir şeyler oldu.
Taraftarların istediğini yapmıyor. Paris. Paris'e neler oldu?
Ah ya şunu eskiden çok iyi yapıyordu da bu oyunda yemiyor ya.
Değil mi abi? Sen beleşten gol gibi.
Yemiyor.
Of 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 of.
Aman ya.
Bir tık ileri gitsem belki abi ya.
Courtois.
Yemezdi.
Haydi haydi.
Bize beraberlik yetiyor hadi arkadaşlar. Bize beraberlik yetiyor. Ah be, kaleci açıldı.
Beraberlik imkanı tanımayacağız. Kime? Kime kime kime?
Bomboş.
Ay.
Gol olsa
Ay çok iyi gördü be. Alt.
Kurtuğ abi gaza geldi ya.
hatalı gitti, hatalı.
Hiç hata yapmıyor.
Çok iyi gördük orayı.
Gol.
Vur ona be. Ah. Çok iyi. Vur ona.
Hocam.
Vur. Vur, gol olsun.
Offside mı? Offside mı?
Gol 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 gol
Hakem ne
Hayır.
gol.
offside verdi.
Gol oldu.
Hayır. Hadi bakalım. Daha üç dakika mı? Lan ne oldu yine kendi kendine geçti.
Ye- Bence önceden basıyorsunuz dediği gibi Alican abinin.
Evet, evet.
Ben bir şey basmadım golü yedikten sonra kolu bıraktım hatta ama.
Ben basmış olabilirim.
Ya yok biri basıyor yani aynen olabilir.
Heyecandan.
Gruplardan çık be ya. Beraberlik yetiyor.
Of. Geçmiş olsun kardeş.
Ah, fantezi yapıp diğer tarafa oynayacaktık. Bize beraberlik yetiyor. Kupayı almaya çok az kaldı.
Ve hakem elini kaldırdı mı?
Gelişine.
Maç
Hakem elini kaldırdı. O
<chuckles> Maç bitti, maç bitti de. Son atak. Real Madrid üzgün.
düt,
Kötü.
Ve maç bitiyor.
düt, düt.
Hakem maçı bitirdi.
Tebrikler.
Kazanan. Evet, teşekkürler. Kupayı aldık kardeş.
Topu da aldın.
Asensio maçın adamı ilan edildi. <laughs> İki tane <laughs> iki tane boş kaleye gol attı.
Boş kaleye iki gol atarak.
Fark etmez abi, atmış adam.
Evet, kupa töreni. Kupa veriyorlar, kupa veriyorlardı.
Ne oldu?
Geçtik hemen hızlıca. Evet, bir puan aldık. Evet, kupayı bize verdiler. Sezon iki sonucu diyor.
Mağlubiyet. <unintelligible>
Şşş. Evet, iki tane kupamız var. Biri senin, biri benim. Onur.
Evet.
Ama güzel oluyor maçlar, zevkli oluyor. dört dörtlük maç oldu bak mesela bu. Değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Evet evet. O yüzden kanalımıza daha da güzel videolarımız var. Çok zevkli maçlar var. Sizler de bizim aileye katılabilirsiniz. Discord'dan değil mi?
Evet abi.
Zamanla yorumlar, hı hı, yorumlar kısmından paylaşarak o şekilde maçlara katılabilirsiniz arkadaşlar.
Evet evet.
Sizlerle de oynamak.
iki iki de oynayabilirler bizlerle.
Tabii tabii güzel maçlar. Tabii çok güzel karşılaşmalar çıkartabiliriz. Sizleri de bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.